Günlük hayatınızı bir düşünün, işte kahve alıyorsunuz, belki otobüse biniyorsunuz, marketten ufak tefek bir şeyler. Şimdi bütün bunları yapacak bozuk paranızın olmadığını hayal edin.
Hatta daha da ötesi, ülkenin neredeyse hiç bozuk para basmadığını düşünün.
Evet, kulağa gerçekten çılgınca geliyor, değil mi? Ama işte on sekizinci yüzyıl sonu Britanya'sında durum tam olarak buydu.
Hı hı.
Yani bir anda sanayi devrimi almış başını gidiyor, fabrikalar mantar gibi bitiyor, binlerce işçi çalışıyor.
Ama diğer yanda o işçilere ödenecek yeterli madeni para, yani gündelik alışveriş için gereken o küçük paralar yok. Büyük bir çelişki.
Bugün George Selgin'in Good Money kitabını temel alarak Britanya'nın yaşadığı bu inanılmaz bozuk para krizine ve daha da ilginci, özel şirketlerin kendi paralarını basarak nasıl devreye girdiğine şöyle bir yakından bakacağız.
Çok ilginç bir konu gerçekten.
Amacımız sadece ne olmuş bitmiş onu anlatmak değil tabii. E, resmi darphanenin yani devletin e, neden bu kadar başarısız olduğunu, işletmelerin bu durumdan nasıl başa çıktığını ve bu özel para meselesinin bize paranın doğası hakkında neler öğrettiğini anlamaya çalışacağız.
Evet, altını çizmek lazım. Bu sadece can sıkıcı bir durum değildi. Bu kriz sanayileşmenin hızını kesme, hatta motorunu durdurma potansiyeline sahipti. Yani ciddi bir tehditti.
Nasıl yani?
Şöyle düşünün, devasa fabrikalarınız var, yüzlerce, binlerce işçiniz var ama onlara maaşlarını ödeyemiyorsunuz. Çünkü piyasada yeterli peni, yarım peni yok. Bu üretimi aksatır, sosyal huzursuzluğa yol açar, resmi sistemle ekonominin pratik ihtiyaçları arasında dev bir uçurum oluşmuştu resmen.
Peki, işin kökenine inelim biraz. Neden böyle bir kriz yaşandı? Ne oldu da para kıtlığı baş gösterdi?
Birkaç faktör bir araya geldi aslında. Sanayi devrimi dediğimiz şey sadece makineleşme değil, aynı zamanda büyük bir nüfus artışı ve kentleşme demek.
İnsanlar kırdan kente akın ediyor.
Aynen. Ve bu insanlar artık toprağa bağlı köylüler değil. Bunlar fabrikalarda, madenlerde, tersanelerde çalışan ve her hafta veya her gün nakit maaş bekleyen işçiler.
Anladım. Pamuklu tekstil mesela Samuel Oldknow gibi girişimciler binlerce kişiyi çalıştırıyor.
Veya madenler, Paris madeni, Cornwall madenleri, demir işleri, Derby'ler, Wilkinson'lar. Hepsinin devasa maaş bordroları var ve hepsi bozuk para peşinde. Ama ortada para yok.
Peki resmi para sistemi ne alemdeydi o sırada? Neden ihtiyaca cevap veremiyordu?
Hah, işte işin düğümlendiği yerlerden biri de orası. Britanya'nın para sistemi sterlin, şilin ve penny'e dayanıyordu ve teoride hem altına hem gümüşe bağlıydı.
Bimetalik standart deniyor buna.
Kulağa sağlam geliyor.
Kağıt üzerinde evet ama pratikte altın ve gümüşün piyasa değeri sürekli oynuyordu ve gümüşün piyasa değeri Darphane'nin belirlediği resmi değerin üzerine çıktığında ne oldu dersiniz?
İnsanlar gümüşü sakladı mı?
Tam üstüne bastınız. Gresham yasası işledi. Kötü para iyi parayı kovar. Yani değeri yüksek, tam ayarlı gümüş sikkeler piyasadan çekildi. İnsanlar ya eritti, ya biriktirdi ya da yurt dışına çıkardı. Çünkü metal olarak değeri üzerinde yazan değerden fazlaydı.
Geriye ne kaldı peki?
Geriye kalanlar içler acısıydı. Resmi gümüş paralar o kadar aşınmış, o kadar yıpranmıştı ki üzerindeki kralın kim olduğu bile belli değildi çoğu zaman. Değerleri iyice düşmüştü.
Bakır paralarda durum nasıldı? En çok ona ihtiyaç var sonuçta, küçük alışverişler için.
Bakır paraları ise inanılmaz derecede kıttı. Ve işin tuhafı, bin yedi yüz doksan yedi yılına kadar devlet hiçbir penilik bakır para basmamıştı. Sadece yarım peni ve onun da çeyreği olan farthing vardı. Yani en temel ihtiyaç olan peni yoktu piyasada.
Devlet ne yapıyordu bu durumda? Bir çözüm üretmiyor muydu?
Hükümetin tavrı inanılmaz bir kayıtsızlık içindeydi. Sanki sorun yokmuş gibi davranıyorlardı. Bırakın avam beklesin gibi bir tavırları vardı o adeta.
Ünlü tarihçi Macaulay'ın bir sözü vardı sanırım bu konuyla ilgili.
Evet, durumu çok güzel özetliyor. İşçi ve işveren her cumartesi kavga ederdi. İşçi aldığı ve shilling denen o metal parçasının bir kap bira almak istediğinde aslında altı peniden fazla etmediğini görürdü. Tam bir kaos yani. Güven tamamen kaybolmuş.
Peki ama neden kraliyet darphanesi neden bu kadar işlevsiz kalmıştı? Teknoloji mi yetersizdi, isteksizlik mi vardı?
Birkaç temel sebep var. Birincisi ücretsiz darp politikası. Yani siz darphaneye gümüş götürdüğünüzde onu sizin için bedavaya sikkeye çeviriyorlardı. Kulağa hoş gelse de
Ama gümüşün piyasa fiyatı yüksekse kimse götürmez, değil mi?
aynen öyle. Kimse daha değerli olan külçe gümüşünü daha düşük resmi değerden sikkeye çevirtmek istemez. Bu gümüş akışını durdurdu. İkincisi bakır paralar. Kağıt üzerinde tam değerli görünüyorlardı ama aslında metal değerleri düşüktü. Yani bunlar pratikte birer jetondu. Ama darphane bunu kabul etmeyi reddediyordu.
Neden?
Çünkü jeton olduğunu kabul etseler o zaman kontrolün ve sorumluluğun kendilerinde olduğunu da kabul etmeleri gerekecekti. Belki de sahtecilikle mücadele etmekten çekindiler. Üstüne bir de bastıkları az miktarda parayı bile ülke geneline dağıtacak etkili bir sistemleri yoktu.
Yani sonuçta Britanya biraz da kazara fiilen bir altın standardına geçmiş oldu. Ama günlük ticaret için gereken bozuk para yoktu ortada.
Tam olarak bu.
Altın büyük işler için vardı ama manavdan ekmek alacak peni yoktu.
Bu durumda işverenler ne yapıyordu peki? Binlerce işçisi olan bir fabrika sahibi düşünelim, maaş günü geliyor.
Tam bir kabus. Samuel Oldknow gibi büyük işverenlerin günlüklerinden biliyoruz. Sırf maaş ödeyebilmek için yeterli miktarda bozuk para bulmak amacıyla at sırtında günlerce şehir şehir dolaşıyorlar.
Ciddi misiniz? Günlerce mi?
Evet evet. Ve buldukları paralara çoğu zaman değerinin üzerinde prim ödemek zorunda kalıyorlardı. Bir de buldukları o parayı fabrikaya geri getirirken haydutlardan koruma derdi var. Nakit sevkiyatları büyük riskti.
İnanılmaz bir çaba gerçekten, sadece maaş ödeyebilmek için.
Aynen öyle. Ve tabii nakit bulamayınca başka, daha az ideal yollara başvurmak zorunda kalıyorlardı.
Ne gibi yollar?
Mesela ayni ödeme. Yani maaşın bir kısmını, hatta bazen tamamını malla ödemek.
Mal derken ne veriyorlar mesela?
Çalıştıkları yere göre değişiyor. Kumaş fabrikasındaysa kumaş artığı, kereste fabrikasındaysa odun talaşı. Peter Linebaugh ilginç örnekler veriyor. Terzilere lahana, kumaş artığı demek, gemi işçilerine yonga, tahta parçaları gibi isimler takmışlar bunlara.
Kulağa pek pratik gelmiyor.
Hiç değil. Bir de meşhur Tommy dükkanları ve onlara bağlı Tommy notları var.
Onlar ne oluyor?
Bunlar şirketlerin kendi kurduğu dükkanlar. İşveren işçiye nakit yerine bu dükkanlarda geçerli olan senetler, yani Tommy notları veriyor. İşçi de mecbur gidip oradan alışveriş yapıyor.
Ama fiyatlar?
Fiyatlar fahiş tabii ki. Mallar da genellikle kalitesiz. Bir işçi şarkısında geçtiği gibi işveren bu yolla yirmide dokuz şilini, yani neredeyse yüzde elli karı cebine atıyor.
Tam bir sömürü çarkı yani. Bu durum işçileri başka yollara itmiş midir peki?
Kesinlikle. Bu sistem işçileri çalıştıkları yerden malzeme aşırmaya, yani hırsızlığa itebiliyordu. Buna karşılık cezalarda giderek ağırlaşıyordu. Yani hem verimsiz hem de sosyal olarak sorunlu bir sistemdi.
Bütün bu yöntemler, yani aynı ödeme, Tommy dükkanları, bozuk para arama çabası, bunların hepsi aslında neyin göstergesi?
Hepsi aslında çaresizliğin ve sistemin ne kadar tıkandığının göstergesi. Yani aynı ödeme kullanışsız, Tommy dükkanları sömürü düzeni, para aramak korkunç bir zaman ve kaynak israfı. Bütün bunlar modern, nakit paraya dayalı bir ekonomiye geçişi engelliyor, yavaşlatıyordu.
Ama bir yandan da bir yaratıcılık var sanırım, mecburiyetten doğan.
Evet, o da var. Mesela bazı Lancashire pamuk iplikçileri şöyle bir yöntem bulmuş. Ödeme gününü kademelendiriyorlar. Sabah işçilerin bir grubuna ödeme yapıyorlar. O işçiler parayı yerel dükkanlarda harcıyor. Sonra işveren gidip o dükkanlardan parayı topluyor ve öğleden sonra diğer gruba ödüyor.
İnanılmaz bir cambazlık.
Tam bir sirk gösterisi gibi, değil mi?
Ama işte bu kaosun ve çaresizliğin ortasında hiç beklenmedik bir yerden, özel sektörden bir çözüm filizlenmeye başladı.
Nasıl yani? Özel sektör mü?
Aynen öyle. Baktılar ki devlet bu işi çözemiyor, bazı büyük şirketler o zaman biz kendi paramızı basarız dedi.
Kendi paralarını mı? Bu yasal mıydı?
İlginç bir şekilde tam olarak yasa dışı değildi, çünkü devletin bakır paraları zaten pratikte jeton gibiydi. Ve sahtecilik yasaları genellikle altın ve gümüş sikkeleri koruyordu. Bu gri alandan faydalandılar.
Kimdi peki bu işin öncüleri?
En bilinenlerden biri Galler'deki devasa Parys Bakır Madeni Şirketi. Şirketin ortağı Thomas Williams, binlerce işçisi var ama onlara ödeyecek peni bulamıyor. Bakır madeni işletiyor ama bakır para yok.
Tam bir ironi. Ne yaptı peki Williams?
Williams ve ortakları çok radikal bir adım attılar. bin yedi yüz seksen yedide kendi bir penilik jetonlarını bastılar. Meşhur Druid penisi, Druid Pound.
Druid mi? Neden Druid?
Ön yüzünde Galler'in Kelt geçmişine bir gönderme olarak meşe yapraklarından bir taç giymiş bir Druid rahibi tasviri vardı. Arka yüzünde ise şirketin monogramı yani P M C harfleri.
Peki üzerinde ne yazıyordu?
Çok net bir mesaj. We promise to pay the bearer one penny. Yani taşıyana bir peni ödemeyi taahhüt ediyoruz. Kenarında da jetonun nerede paraya çevrilebileceği yazıyordu. Örneğin Anglesey, Londra veya Liverpool'da.
Bu çok önemli. Yani bunlar sahte devlet parası gibi değildi.
Miktarda. Yaklaşık iki yıl içinde iki yüz elli ton bakırdan peni, elli ton bakırdan da yarım peni bastıkları tahmin ediliyor. Milyonlarca jeton demek bu.
Bu gerçekten büyük bir adımmış. Başka kimler vardı bu işe giren?
Bir diğer önemli isim de John Wilkinson. Namı diğer Iron Mad Wilkinson, yani demir delisi Wilkinson. Büyük bir demir sanayicisi. Onun da benzer bir sorunu vardı, işçilerine ödeme yapacak bozuk para bulamıyordu.
O da kendi jetonunu mu bastı?
Evet, o da Willie adıyla bilinen kendi yarım penilik jetonlarını bastırdı. bin yedi yüz seksen yedide Parys madeniyle hemen hemen aynı zamanda.
Onun jetonları nasıldı? Üzerinde ne vardı?
Wilkinson biraz daha egolu diyelim, jetonun bir yüzüne kendi profil portresini koydurmuş, diğer yüzünde ise bir demirci ocağı ve çalışan bir demirci figürü vardı. Kenarında da yine nerede paraya çevrilebileceği yazıyordu.
Kendi portresi, ha, ilginçmiş. Peki onun jetonları ile ilgili özel bir durum var mıydı?
Var, hem de çok önemli bir ders içeren bir durum. Wilkinson başlangıçta bu jetonları bir peni değerinde kabul ettirmeye çalıştı. Ama halk bunu reddetti.
Halk mı reddetti? Neden?
Muhtemelen jetonun boyutu ve ağırlığı yarım peniye daha uygun görüldü ya da piyasa o değeri biçti. Sonuçta Wilkinson pes etti ve jetonlar yarım peni değerinde dolaşıma girdi.
Bu bize neyi gösteriyor peki?
Bu, paranın değerinin sadece onu çıkaranın niyetine veya devletin kararına bağlı olmadığını gösteriyor. Piyasanın kabulü en az bunlar kadar, hatta bazen daha önemli. Wilkinson istediği kadar bu bir peni desin, eğer insanlar onu yarım peni olarak kullanıyorsa değeri odur. İşte size piyasanın gücü.
Wilkinson'ın başka ilginç para deneyimleri olmuş muydu?
Olmaz mı? Wilkinson sadece jetonla kalmadı. Kendi özel kağıt paralarını, yani bir nevi banknotları bile denedi. Bu girişimleri onu işçiler arasında oldukça popüler yaptı. Wilkinson'ı öven işçi şarkıları bile var.
Ama rakipleri pek sevmiyordu sanırım.
Hiç sevmiyorlardı. Ona yaşlı Shylock, Shakespeare'in tefeci karakteri veya kötü niyetli yaşlı alçak gibi lakaplar takmışlardı. Onun bu özel para işine girmesi kurulu düzeni sarsıyordu tabii.
Bu ilk iki öncüden sonra özel jeton basımı yaygınlaştı mı?
Hem de nasıl? Özellikle bir başka sanayi devi Matthew Boulton'ın da bu işe girmesiyle özel jetonlar adeta patlama yaptı ve büyük bir meşruiyet kazandı.
Matthew Boulton, Birmingham'daki ünlü Soho fabrikasının sahibi değil mi? James Watt'la buhar makinesini geliştiren kişi.
Aynen o. Boulton çok hırslı bir iş adamıydı. Başlangıçta Thomas Williams'ın jeton işine girmesine biraz karşı çıkmış, hatta onu yanlış adam olarak görmüştü. Kendisi Kraliyet Darphanesi'nden bakır para basma sözleşmesini almaya çalışıyordu yıllardır.
Yani devlete iş yapmak istiyordu aslında.
Evet, önceliği oydu. Hatta Williams ile rekabete girdi, onun ustalarını, mesela Droz adında İsviçreli bir kalıpçıyı kendi tarafına çekmeye çalıştı. Ama sonunda baktı ki hükümetten bir iş çıkmıyor ve özel jeton piyasası büyüyor.
O da mı jeton basmaya başladı?
Evet, hem de en kalitelilerini. Boulton'ın Soho fabrikası dönemin en ileri teknolojisine sahipti. Özellikle buhar gücüyle çalışan dart presleri vardı. Boulton, sonunda hem kendi şirketi için hem de Parys Madeni, Williams ve hatta Wilkinson için bile yüksek kaliteli jetonlar üretmeye başladı.
Bu durum piyasayı nasıl etkiledi?
Boulton gibi büyük ve saygın bir sanayicinin bu işe girmesi, özel jetonları daha da kabul edilir hale getirdi. Başka üreticiler de ortaya çıktı. Birmingham zaten Avrupa'nın oyuncak dükkanı olarak biliniyordu. Yani metal işleme, düğme yapımı gibi konularda büyük bir uzmanlığa sahipti. Bu uzmanlık jeton basımına kolayca kaydırıldı. Kempson, Lutwyche gibi düğme üreticileri de önemli jeton darphaneleri haline geldi.
Ne kadar yaygındı bu jetonlar? Bir rakam var mı?
Var.
Yüzyılın sonuna geldiğinde, yani yaklaşık on on beş yıl içinde, iki yüzden fazla farklı şirket, tüccar veya şehir yönetimi kendi jetonunu bastırmıştı. Toplamda altı yüz ton civarında bakır kullanıldığı ve kırk milyondan fazla jetonun piyasaya sürüldüğü tahmin ediliyor.
kırk milyon, bu devasa bir rakam.
Gerçekten öyle ve bu jetonlar sadece basıldıkları yerde kalmıyordu. Geniş bir coğrafyada dolaşıyorlardı. Hatta insanlar onları yıpranmış, az bulunan kraliyet bakır paralarına tercih ediyordu. Liverpool'dan bir tüccarın dediği gibi, iyi bakır jetonları kötü kraliyet paralarına tercih ederiz. Hatta bu jetonların bir kısmı Kuzey Amerika'ya kadar ulaştı.
Peki bu jetonların tasarımları nasıldı? Hep sanayicilerin reklamı mı vardı?
Hayır hayır, çok daha fazlası. Bu jetonların çoğu gerçekten birer sanat eseri gibiydi. Dönemin en yetenekli gravürcüleri, kalıpçıları tarafından tasarlanmışlardı. Mesela Vion ailesi. Bu aileden çıkan ustalar daha sonra yıllarca Kraliyet Darphanesi'nin baş tasarımcıları olacaktı.
Ne gibi tasarımlar vardı?
İnanılmaz bir çeşitlilik vardı. Klinderier'in dediği gibi adeta dönemin bir ansiklopedisi gibiydi bu jetonlar. Fabrikalar, yeni açılan kanallar, Thames and Severn kanalı gibi, köprüler, meşhur Coalbrookdale Demir Köprüsü, gemiler, yerel binalar, tarım aletleri, günlük yaşamdan sahneler. Hatta siyasi mesajlar, hicivler bile vardı. Mesela Plymouth'taki bir yelken bezi üreticisinin jetonu, Carmarthen Demir İşleri'nin jetonu. Hepsi dönemin ekonomik ve sosyal canlılığını yansıtıyordu.
Bu kadar çeşitlilik olunca koleksiyoncuların ilgisini çekmiştir herhalde.
Hem de nasıl? Kısa sürede bir jeton çılgınlığı başladı. İnsanlar bu farklı tasarımları toplamak için birbirleriyle yarışıyordu. Kataloglar basıldı, jetonlar üzerine makaleler yazıldı. Yani sadece bir ödeme aracı değil, aynı zamanda bir koleksiyon nesnesi ve hatta bir iletişim aracı haline geldiler.
Kulağa gerçekten harika bir dönem gibi geliyor. Ama hiç sorun yaşanmadı mı? Eleştiriler yok muydu? Mesela sahtecilik.
Elbette eleştiriler ve sorunlar vardı. Sahtecilik yapıldı. Özellikle Lutwyche gibi bazı üreticilerin daha kalitesiz hafif jetonlarının sahteleri piyasaya sürüldü. Ama bunlar genellikle o kadar bariz sahtelerdi ki çok hafif, kötü işçilikli, insanlar kolayca ayırt edebiliyordu.
Yani büyük bir sorun olmadı mı sahtecilik?
İşin ilginç yanı şu, bu özel jetonların sahteciliği teknik olarak yasa dışı olsa da cezası çok daha ağır olan kraliyet sikkesi sahteciliğinden daha az yaygındı ve daha az ekonomik soruna yol açıyordu. Çünkü özel jetonlar genellikle belirli bir bölgede dolaşıyor ve onu çıkaran tarafından geri alınıyordu. Sahte olduğu anlaşılan bir jetonu kimse kabul etmiyordu.
Başka ne gibi eleştiriler vardı? Değer düşürme gibi iddialar mesela.
Evet, bu da bir eleştiriydi. Özellikle sonradan basılan bazı jetonların daha hafif olduğu doğruydu. Ama bunun temel nedeni artan bakır fiyatlarıydı. Yani üreticiler maliyeti düşürmek için daha az bakır kullanmak zorunda kalıyordu.
Ancak Selgin'in de savunduğu gibi bu jetonların içsel metal değeri genellikle hala kraliyet bakır paralarıyla aynı veya onlardan daha iyiydi. Yani aslında bir aldatmacı söz konusu değildi çoğunlukla.
Bir de kaos yarattığı söyleniyordu sanırım. Çok fazla çeşit kafa karıştırmıyor muydu?
Bu eleştiri daha çok koleksiyoncular veya her jetonu tanıması gerekmeyen dışarıdan gözlemciler için geçerliydi belki. Ama ortalama bir insan için durum daha basitti. Kendi bölgesinde dolaşan birkaç tür jetonu tanıyor ve kullanıyordu. Ayrıca çoğu jeton onu çıkaran tüccar veya şirket tarafından geri alınabildiği için, yani itibari değeri garantilendiği için yerel düzeyde güvenle kullanılabiliyordu. Dönemin polis şefi Colquhoun bile bazı sorunlara rağmen bu jetonların gerekli bir kötülük olduğunu kabul etmişti.
Anlıyorum. E yani sistem kendi içinde bir denge bulmuştu. Peki, hükümet ne zaman ve nasıl müdahale etti? Bu özel para basımı sonsuza dek sürmedi herhalde.
Sürmedi tabii. Hükümetin sonunda harekete geçmesini tetikleyen olay bin yedi yüz doksan yedide yaşandı.
Ne oldu bin yedi yüz doksan yedide?
Britanya Fransa ile savaş halindeydi. O yıl Galler kıyılarındaki Fishguard'da küçük bir Fransız birliğinin çıkarma yaptığına dair bir söylenti yayıldı. Ki aslında doğruydu ama birlik hızla teslim oldu. Ancak bu söylenti ülke çapında büyük bir paniğe yol açtı.
Bankalara hücum edildi yani.
Aynen öyle. İnsanlar paralarını çekmek için bankalara koştu ve İngiltere Bankası, Bank of England, altın ve gümüş karşılığı banknot ödemeyi durdurmak zorunda kaldı. Bu, Restriction Period denen ve Britanya'nın resmen kağıt paraya geçtiği altın karşılığı olmayan bir dönemin başlangıcıydı. İşte bu büyük mali kriz hükümetin nihayet yıllardır ihmal ettiği bozuk para sorununu ciddiye almaya itti.
Altın ve gümüş olmayınca bakır daha da önemli hale geldi tabii.
Kesinlikle hükümetin acilen ama gerçekten acilen güvenilir ve bol miktarda bakır paraya ihtiyacı vardı. İşte tam bu noktada kimin şansı yaver gitti dersiniz?
Matthew Boulton mu?
Tam isabet. Yıllardır kraliyet darphanesini bu işi ben daha iyi yaparım, bana verin sözleşmeyi diye lobi yapan Boulton için mükemmel bir fırsat doğmuştu. Hükümet adına Lord Hawkesbury Boulton'a ulaştı ve sonunda o çok istediği kraliyet bakır para basma sözleşmesini aldı.
Ve Boulton o meşhur devasa paraları bastı, değil mi? Araba tekerlekleri, cartwheels denen paralar.
Evet, bin yedi yüz doksan yedide Boulton'ın Soho fabrikasında basılan bu paralar Britanya'nın ilk resmi bir penilik ve daha da ilginci ilk resmi iki penilik madeni paralarıydı.
Neden onlara araba tekerleği deniyordu? Çok mu büyüktüler?
Hem de nasıl? Boulton, sahteciliği önlemenin en iyi yolunun paranın metal değerini üzerinde yazan değere eşitlemek olduğuna inanıyordu hala.
Bu yüzden bir peni tam bir ons, yaklaşık yirmi sekiz nokta üç gram saf bakırdan, iki peni ise tam iki ons, elli altı nokta altı gram bakırdan yapıldı.
elli altı gramlık bir madeni para. Cepte taşımak imkansız olmalı.
Gerçekten çok ağırlardı. Tasarımları çok etkileyiciydi tabii. Kuchler adında bir sanatçının yaptığı Kral üçüncü George portresi. Diğer yüzünde oturan Britanya figürü. Kenarlarında kabartma yazılar. Boulton'un yeni buharlı darp makinalarının gücünü gösteriyordu. Hatta bu makinalar bile bu devasa paraları basarken zorlanmış, neredeyse dağılacakmış.
Peki halk nasıl karşıladı bu araba tekerleklerini?
Başlangıçta büyük bir ilgi ve hatta çılgınlık vardı. Sonunda resmi, yeni, pırıl pırıl bakır paralar gelmişti. Ama bu ilgi kısa sürdü.
Neden? Kullanışsız oldukları için mi?
Aynen öyle. Özellikle iki penilikler cepte taşınamayacak kadar büyük ve ağırdı. Kısa sürede gözden düştüler. Özellikle bira üreticileri, toptancılar gibi çok miktarda bozuk parayla iş yapanlar için tam bir baş belası oldular. Çünkü hükümet bunları geri almayı garanti etmiyordu.
Bir de Gresham yasası yine devredeydi sanırım.
Maalesef, evet. Birkaç yıl içinde bakır fiyatları tekrar yükselmeye başlayınca bu devasa paraları eritip metal olarak satmak yine karlı hale geldi. Yani iyi niyetle basılan tam değerli paralar yine piyasadan kaybolmaya başladı.
Boulton'un taklit edilemez iddiası ne oldu peki?
O da pek tutmadı. Evet, sahtesini yapmak zordu ama imkansız değildi. Hatta Phillips ve Barber adında iki kalpazan, Boulton'un makinalarına çok benzer makinalar yapıp oldukça iyi taklitler üretmeyi başardılar. Kraliyet Darphanesi'nin Boulton'u kıskanıp bu kalpazanlara karşı yeterince sert davranmadığı bile söylenir.
Yani Boulton'un büyük projesi de tam bir çözüm getirmedi aslında. Sonrasında ne oldu? Özel jetonlar tamamen bitti mi?
Hayır, bitmedi. Boulton bin sekiz yüz beş bin sekiz yüz yedi arasında daha hafif, yani artık metal değeri nominal değerinden düşük, tıpkı özel jetonlar gibi yeni kraliyet bakır paraları bastı. Ama Napolyon Savaşları'nın sonlarına doğru bin sekiz yüz dokuz bin sekiz yüz on civarında ekonomi tekrar kötüleşti. Kötü hasatlar, savaşın getirdiği külçe sıkıntısı derken.
Yeni bir bozuk para krizi daha mı?
Aynen öyle. Ve tahmin edin ne oldu?
Özel jetonlar geri mi durundu?
Hem de nasıl? bin sekiz yüz on bir ile bin sekiz yüz on yedi yılları arasında ikinci ama daha kısa süren bir özel jeton dalgası yaşandı. Piyasa boşluğu yine özel sektör doldurdu.
Bu ikinci dalganın bir farkı var mıydı ilkine göre?
Birkaç fark vardı. Bu sefer daha çok bir penilik jetonlar basıldı. Daha da önemlisi gümüş jetonlar çok daha yaygındı. Şilin, on iki peni ve altı penilik değerinde özel gümüş jetonlar çıktı ortaya. Çünkü resmi gümüş para piyasadan tamamen silinmişti artık.
Tasarımlar nasıldı? İlk dalgadaki kadar sanatsal mıydı?
Genellikle değildi, daha çok ticari ihtiyaçlara yönelik, daha basit tasarımlar hakimdi.
Ama yine de ilginç örnekler vardı. Mesela Newcastle'dan Robertson'ın bastığı güzel jetonlar gibi. Hatta Birmingham, Sheffield, Worcester gibi şehirlerdeki yoksullar evleri, workhouses bile kendi jetonlarını çıkarıyordu.
Yoksullar evleri mi? İnanılmaz.
Evet. Bir de Reading'li bir bankacı var, Monk. O işi bir adım daha ileri götürüp sadece gümüş değil, az miktarda da olsa özel altın jeton bile bastırdı. Bu artık hükümet için bardağı taşıran son damla oldu.
Hükümet ne yaptı peki bu ikinci dalgaya karşı?
İşte bu noktada artık yeter dediler. bin sekiz yüz on ikide özel jetonları yasaklamayı amaçlayan Yerel Jeton Yasası Local Token Act çıkarıldı. Ama piyasadaki bozuk para kıtlığı o kadar şiddetliydi ki yasanın yürürlüğe girmesi birkaç kez ertelenmek zorunda kaldı.
Yani yasa çıktı ama uygulanamadı mı hemen?
Aynen. Hatta Lord Lauderdale gibi bazı politikacılar bu yasağa karşı çıktı. Bir anket yaptırdı ve sonuçlar çok netti. Özel jetonlar hala gerekliydi, İngiltere Bankası'nın kendi çıkardığı gümüş jetonlar yetersizdi ve özel jetonların metal değeri genellikle makuldu.
Sonunda ne oldu peki? Nasıl bastırıldı bu jetonlar?
Sonunda savaşın bitmesi bin sekiz yüz on beş ve ekonominin biraz nefes almasıyla hükümet kapsamlı bir adım attı. bin sekiz yüz on altıda Büyük Sikke Reformu Great Recoinage yapıldı. Bu reformla birlikte Kraliyet Darphanesi nihayet modern, yani metal değeri nominal değerinden düşük token, gümüş sikkeler, şilin, altı peni, V B basmaya başladı. Yeni gümüş paralar piyasaya sürülünce özel gümüş jetonlara gerek kalmadı. bin sekiz yüz on yedide çıkarılan bir başka yasayla da özel bakır jetonlar kesin olarak yasaklandı ve tedavülden kaldırıldı.
Ne kadar ironik bir son değil mi ama?
Kesinlikle. Düşünün, hükümet yıllarca özel sektörün bu iş böyle yapılır diye gösterdiği, başarıyla uyguladığı bir prensibi, yani paranın değerinin metal içeriğinde değil, kabul görmesinde ve devletin veya çıkaranın güvencesinde yattığı jeton prensibini ancak o özel jetonları yasakladıktan sonra kendisi benimsiyor.
Tam bir icat çıkarma başımıza durumu olmuş yani başta.
Gibi bir şey, evet. İşte size bu uzun hikayeden çıkarılacak önemli bir ders daha. Devletler bazen en iyi ve en pratik çözümleri ancak özel sektörün risk alıp öncülük etmesinden ve başarısını kanıtlamasından, hatta bazen o öncüleri ortadan kaldırdıktan sonra benimserler. Bu durum devlet tekellerinin sınırlarını ve bazen ne kadar hantal olabildiğini gösteriyor.
Aynı zamanda piyasa talebinin ve girişimciliğin gücünü de gösteriyor sanırım.
Nasıl kendi çözümlerini üretebildiğini, insanların ve işletmelerin ne kadar uyumlu ve yaratıcı olabildiğini gördük.
Gresham yasası gibi temel ekonomik kanunların nasıl işlediğini, teknolojinin, Boulton'un buhar gücü bile tek başına sihirli değnek değildi ve tabii ki siyasetin, madeni para gibi basit görünen bir şeyi bile nasıl şekillendirdiğini anladık.
Gerçekten inanılmaz bir yolculuk oldu. İngiltere'nin on sekizinci yüzyıl sonundaki madeni para krizinden başladık, Tommy dükkanları gibi acımasız çözümlere, oradan Druid penileri ve Wilgelleri gibi özel jetonların şaşırtıcı yükselişine, Boulton'ın devasa araba tekerleklerine ve nihayetinde gecikmiş ama kaçınılmaz devlet reformuna uzandık.
Evet, paranın sadece devlet tarafından basılan bir şey olmadığını, aynı zamanda sosyal bir olgu, bir güven meselesi ve piyasa dinamiklerinin bir ürünü olduğunu gösteren harika bir vaka çalışmasıydı.
Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra bu iki yüz küsür yıl öncesinin hikayesi bugün bize ne söylüyor olabilir? Size de düşünmek için bir soru bırakalım o zaman. Eğer özel şirketler devletin başarısız olduğu bir dönemde ve alanda insanların güvendiği, kullandığı, hatta koleksiyonunu yaptığı iyi parayı başarılı bir şekilde yaratabildiyse, bu durum paranın geleceği hakkında, özellikle de içinde yaşadığımız bu dijital çağda, güvenin nasıl oluştuğu, nasıl sürdürüldüğü ve paranın doğasının ne olduğu hakkında bize ne gibi ipuçları veriyor olabilir? Yani devlet tekeli olmadan da iyi para mümkün müdür gerçekten? İşte bu da üzerinde düşünmeye değer bir soru.